Arkadaşlar herkese merhaba. Size ölüm aylığından bahsedeceğim. Ölüm aylığı kimlere bağlanır? Ölen kişinin eşine, çocuklarına gelir testi yapılmak kaydıyla anne babasına ölüm aylığı bağlıyoruz. Evlatlık varsa evlatlığa da tabii ki ölüm aylığı bağlıyoruz. Minimum 5 yıl sigortalılık süresi, 900 güne ihtiyaç var. Tabii bunda borçlanmalar hariç. Borçlanmalarla birlikte 1800 güne ihtiyacımız var. Bu günleri sağladığı takdirde ölüm aylığı bağlıyoruz. Eğer dediğim şartlar gerçekleşmezse, diyelim ki 5 yılı yok, 900 günü var. Veya işte her türlü borçlanmalar hariç 1800 tamamlayamıyoruz. Bu kez de ödenen uzun vadeli sigorta kollarındaki miktarları, paraları Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuru yapıp alabilirsiniz. Bilgi çok kıymetli. Kaydedip arkadaşlarınızla paylaşmanız.